Peyzaj Sprink yerleşim paleti 1'i tanıtıyorum. Bu çalışma ile peyzaj mimarları özellikle, tabii ki bizler de arada yapıyoruz bahçe sulama işleri. Biçimsiz bir alan içine sprinkleri istediği yani tarzda, yani 3'e 4, 4'e 5 neyse yerleştirebilecekler. Tam profesyonel bir çalışma değil. Amacımız %100 çözüm olmasa bile yardımcı bir çözüm şeklinde ilerlemektir. Bu çalışmayı ileri düzey katıl üyelerimiz topluluk sekmesinden indirebilirler. Üye olan meslektaşlarıma çok teşekkür ederim. Evet, şimdi geçelim çalışmamıza. Bu çalışmayı size verilen dosyanın içine girmek için netload komut satırına netload yazıyoruz. Size verilen işte peyzaj sprink yerleşim paletinin içinde palet 26 var. Bu arada dosyanızın engeli olmaması gerekiyor. Buna da dikkat edin. Sağ tıklayıp engeli kaldır yapmanız gerekiyor. Çünkü engel varsa bu dosyayı yüklemeyecek. Çünkü indirdiğinizde büyük ihtimal virüs programlara engel koyacaktır. Bunu da başta belirteyim. Şimdi burada biçimsiz bir alan var. Tabii ki yapabildiği tarafı da söyleyeceğiz, yapamadığı tarafı da söyleyeceğiz. Şimdi mesela burada bir biçimsiz alan var. Burada blok listesi diyor. Şimdi sizin oluşturduğunuz sprink tipleri olacaktır blok şeklinde. Ben buraya örnek 3 tip böyle çemberli çembersiz oluşturdum. Burada seçime tıklıyorsunuz. Buradaki bu 3 bloğu seçtiğiniz zaman sizin buraya blok listesine gelecek. Blok listesine geldiğinizde hatta bunun örneğini şöyle 1, 2, 3 farklı yapalım. SPR1 başlığı, yani Sprink 1 başlığıyla eklemek istiyorsanız 2'ye 3 tasarımında başlık yerleştire tıklıyorsunuz ve buna tıkladığınızda gördüğünüz gibi 2'ye 3 şeklinde yani rastgele yerleşecektir. Kenarlarda taşma olanları silersiniz. İçini güzelce yerleştirdi. Burada başlık 2'yi yapalım. Bunu da 3'e 4 yapalım. Yerleştir. Çemberli olanı da yerleştirdi. Gördüğünüz gibi çemberli olanı da yerleşti. Burayı daha büyük yapalım. 6'ya 5 şeklinde yapalım. Başlık yerleştire tıklıyoruz. Bir boşluğa tıklıyoruz. Çemberi seçiyoruz. Onu da tabii başlığımızı değiştirmedik. Başlığımızı değiştirelim. Diğer başlıkla yapacaktık sarı olanla. Bunu da şuradan başlık 1 seçtik. Gördüğünüz gibi sarıyla yerleştirdik. Bu şekilde biçimsiz alanlara yerleştirebiliriz. Daha farklı bir biçimsiz alan çizelim. Çok saçmalayalım. Bakalım yapacak mı? Yani eksikleri varsa hem programımızın eksiklerini de görürüz. Her şey mükemmel yapacak diye bir şey yok. Şimdi buradan SPR1 ile devam edelim. Kapalı polyline olması gerekiyor. Buradan kapalı polyline. Ha bu arada polyline olması gerekiyor. Bunu söyleyeyim. Hatta orası yuvarlak olsun aynen. Şurası da yuvarlak olsun. Şimdi başlık yerleştir diyoruz. Tıkladık, yerleştirdi. Yani ne kadar biçimsiz olursa olsun yerleşimi yapıyor mu? Yapıyor. Şimdi başka neyimiz var bu çalışmada? Boru tasarımı. Yani boruyu çektiniz ve bunu bağlamak istiyorsunuz. Örnek veriyorum. Buradan polyline çizgiyle yine çizmeniz gerekiyor. Buradan polyline aldık. Bir boru yaptık. Örnek veriyorum. Buradan geldik ve hattınız buradan çıkıyor olduğunu varsayalım.
Bir hattınızda şuradan şöyle bir kolu olsun. Tamam mı? Şöyle bir kol olsun. Bu şekilde bir çalışmanızın olduğunu düşünelim. Bir de şunu saçma sapan bağlarsa bağlar. Bu boru çapımızın rengini de kırmızı yapalım hattımızın. Şimdi buradaki üstteki sprinkleri bağlamak için spring bağla diyoruz. Polyline'ı seçiyoruz. Tabii iki taraflı bağlamıyor. Tek taraflı bağlayacağız. Sonra sprinkleri seçiyoruz. Enter'a tıkladığımızda gördüğünüz gibi şunu çapraz bağladı. Aşağıdakinin yarısını buna yarısını ona vereceğimiz için pardon şurada bağla diyorum. Ana boruyu seçiyorum. Yarısı diyelim ki şunları, yani şu bölgedekileri bu yukarıdakine bağladım. Gördüğünüz gibi en yakın noktadan bağlıyor. Bu aşağıdakileri de bu aşağıya bağlayalım. Sprinkleri bağla. Şu yakını mesela şu ana boruyu seçelim. Şunlar ve şunlar örnek veriyorum ve şuradaki de bağlandı. Şunun, yani istediğiniz gibi ana boruyu seçtikten sonra sprinklerinizi seçmeniz yeterlidir. Polyline'ı seçtiniz. Sprinkleri seçiyorsunuz. Şey yaptınız. Bu şekilde bağlayarak devam ediyorsunuz. Şimdi eksiklerimiz ne olabilir? Eksikler daha dar alanlarda bu sağlıklı çalışmayabilir. Mesela böyle hani çok geniş değilse başlık yerleştir. Gördüğünüz gibi bir tane attı, atacak zaten de yani ve gelip bu çizginin üstüne atıyor. Siz de bunu alıp yukarı çekebilirsiniz şu şekilde. Örnek veriyorum. Biraz daha uzatalım bunu. Şöyle. Tekrar başlık yerleştir diyelim. Gördüğünüz gibi çizginin üstüne attı. Siz bunu alacaksınız. Yukarı taşıyacaksınız. Yani tamamen her şeyi mükemmel yapmasa da çoğu işlemde işe yarayacaktır. Özellikle peyzaj işinde çalışan makine mühendisi ya da peyzaj mimarı, o sektörde çalışan arkadaşlarımızın işine çok yarayacaktır. Burada yine ana boruyu seçiyorum, sprinkleri seçiyorum ve bağladı. Gördüğünüz gibi mükemmel bir çalışma oldu. Evet, bu çalışma sprinkler sisteminde de kullanabiliriz. 3 aşağı 5 yukarı. Bence orada da işe yarayacaktır. Buradaki çalışma mantığı şu. Sizin çalışmalarınız blok olacak. Bu blokların merkezinden yapmanız gerekiyor. Blok yani. Şimdi mesela örnek veriyorum. Kopyaladım. Buraya farklı bir blok yapalım. Şöyle bir blok olsun. Tipini şöyle yapalım. Bu da böyle bir renkte olsun. Ve bunun rengini de farklı yapalım. İki tanesini de sıkıntıyı anlatalım. Şimdi bunu blok yaptınız. Blok dediniz. Bakın şurada merkez noktası olacak. SPR2 olsun bu. SPR2 olsun. Merkez noktasını seçtim burada. Ama bu bloğu da yaparken SPR3 olsun. SPR3 olsun. Bak bunun merkez noktasını seçmeyeceğim de şurada alacağım bunu. Yanlış bir yerden aldım ya da siz rastgele aldınız. Bakın iki bloğu da deneyeceğiz. Şimdi şurada ikisini de deneyelim. Merkez noktasını şimdi seçin diyelim. Şu iki bloğu da ekleyelim. SPR 3 ve 2 de geldi. 2'den başlayalım. Başlı. Burada SPR 2'yi seçtim. Başlığı yerleştir dedim. Gördüğünüz gibi yerleştirdi. Tabii kenarlarda boşluk var. Dört dörtlük değil. Şimdi şuna gelelim. Eğer burada SPR 3'ü seçerseniz, başlığı yerleştir derseniz gördüğünüz gibi saçma sapan yere yerleştirir. Nedeni ne? Sizin burada merkez almamanızdan kaynaklı. Bunu merkezini almanız gerekir. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Var olun, sağ olun.